İsmail Saymaz, H D P'nin Yeşil ve Sol Partisi. on yıldır siyasi hayatta olmasına rağmen bugüne kadar hiçbir seçime katılmayan Yeşil ve Sol Gelecek Partisi'nde şu günlerde örgütlenme atağı var. Örneğin yirmi dokuz Ocak'ta Lüleburgaz'da ilçe binası açtılar. otuz bir Ocak'ta Batman'da örgütlendiler. yirmi yedi Şubat'ta Iğdır'da, bir gün sonra Balıkesir'de ve yedi ilçesinde, yirmi sekiz Mart'ta Denizli'de, dokuz Nisan'da ise Ordu'da birinci kongrelerini yaptılar. Lüleburgazlılar, Batmanlılar, Iğdırlılar, Balıkesirliler, Denizlililer ve Ordulular ne oldu da birdenbire pusulada hiç görmedikleri bu küçük partiye rağbet etti. Ne milletvekilleri var ne de popüler yüzler katıldı. Partinin başkanı yok, eş sözcüleri var. Eş sözcüler Ayşe Erdem'le İbrahim Akın'ı partililer ve sınırlı bir çevre tanıyor. O halde Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nde iki bin on iki yılındaki ayrışmada yenik düşen sosyalistlerle bir grup çevrecinin ittifakıyla kurulan Yeşil Sol Parti'yi birkaç aydır çekim merkezi haline getiren özelliği Halkların Demokratik Partisi'nin yedeği olarak düşünülmesi. Anayasa Mahkemesi'nde yargılaması devam eden H D P, kapatma kararına karşılık beş bileşeninden biri olan Yeşil ve Sol Parti ile seçime girecek. H D P'li bir üst düzey yöneticinin aktardığına göre geçen sene kapatma davası açılması üzerine yedek parti arayışı başladı. H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç ve H D P Merkez Yürütme Kurulu üyesi Naci Sönmez'in de kurucuları arasında olduğu Yeşil ve Sol Parti uygun görüldü. H D P'li yönetici örgütlenme imkanları ve isminin pozitif olmasından ötürü seçildi diyor. Bu doğrultuda H D P, Yeşil ve Sol Parti'nin seçime girmesini sağlayacak örgütlenmeye kavuşması için merkezi düzeyde karar aldı. Kimi H D P'liler partilerinden istifa ederek Yeşil ve Sol Parti'ye geçerken tabanda bu partiye üye olmaları için yönlendirildi. Böylece bir gün önce Iğdır'da, bir gün sonra Balıkesir'de tabela asıldı. Bu arada H D P'de kongre heyecanı başladı. yirmi altı Haziran'da gerçekleştirilmesi planlanan kongrede eş başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın yeniden aday olacağı düşünülüyor. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ve Tuncer Bakırhan'ın adları da adaylar arasında geçiyor. Kaynağım H D P'nin seçime gireceğini belirterek partimizin kapanması halinde bile boykot etmeyi ve bağımsız adaylarla katılmayı düşünmüyoruz diye konuşuyor. Barajın yüzde yediye düşürülmesine ilişkin gündemimizde değil, biz zaten yüzde onu aştık diyor.
B T P lideri Baş, C H P'den aday olabilir. Eğer Saadet Partisi ikna edilebilseydi, Altılı Masa'nın yedinci sandalyesinde Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş oturacaktı. Ne var ki Saadet Partisi öteden beri çekişme halinde olduğu B T P'nin ittifaka katılmasına karşı çıkıyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise B T P ile ilişkiyi sıcak tutmaya çabalıyor. B T P lideri Baş'la ilişkiyi bir C H P Parti Meclisi üyesi yürütüyor. B T P'nin Millet İttifakı'na katılması veya altılı masada oturması zor görünüyor. Ancak Baş'ın C H P'den aday olmasına Kılıçdaroğlu olumlu bakıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop'tan itiraz var ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, gazeteci İbrahim Haskoloğlu'nun tutuklanmasından sonra sosyal medyada kendisine hedef alan Cumhur Frankfurt adlı aktrolü kastederek Ankara küçük yer, kimin kimin adamı, kimin sahibi olduğunu biliyor demişti. Ben de Şentop'un yakın çevresinden bir isme Aktrol'ün sahibi kimdir diye sormuştum. Sahipleri AK Parti Genel Merkezi'nde demişti. Dün bu görüşmeyi köşeme taşıdım. Şentop, Meclis Basın Müşavirliği aracılığıyla yazıma itiraz etti. Yanıtta şöyle deniyor. Yazınızda Şentop'un yakın çevresinden biriyle görüştüğünüzü belirterek başkanın sahipleri AK Parti Genel Merkezi'nde dediğine yer vermektesiniz. Şentop yirmi Nisan'da partide tartışma var mı sorusuna öyle bir şey yok, bunlar parti içerisinden değil cevabını vermiştir. Başkanımızın kendi ağzından çıkmış beyanı varken yakın çevresinden diye tanıtan kişilerin aksi yöndeki beyanlarına itibar edilmemesi gerekir. Şentop'un görüşü açık ve nettir. Bundan farklı bir görüş ileri süren yakın çevresinden bir kişi olamaz. Müşavirlik görevlerinden Şentop'a şu soruyu yöneltmelerini istedim. Parti içerisinden değilse hükümet içerisinden mi? Şentop şu yanıtı verdi. AK Parti'den değil ifadesi hükümetten de değil anlamını içeriyor. Şentop'un yanıt hakkına saygı duymakla birlikte ikna olmadığımı ifade etmek isterim. Cumhur Frankfurt adlı aktrolün sıfatı üstünde kendisi AK Partili olduğuna göre sahibi de aynı partiden, hükümetten ya da Beştepe'den olması gerekmez mi? Sahibinin muhalefetten olma ihtimali var mı? Bu gülünç olmaz mı? Kaldı ki Şentop, Suret-i Hak'tan görünüp iç operasyon çekenler ifadesini kullanırken herhalde Gelecek ve Deva Partisi'ni kastetmiş olamaz. Zaten Şentop sahibini tanıdığına göre uzakta değil çok yakında aranmalı. Şentop'un bu yaklaşımının Peker'den on bin dolar alan milletvekili iddiasından ötürü çatıştığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun tavrından ne farkı var? O günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve milletvekillerini zan altında bırakmakla suçladığı Soylu, bir AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesini kastettiği halde isim vermemişti. Şentop da şimdi Aktrol'ün sahibini açıklamayarak faili belirsizleştiriyor. Sayın Şentop, söyler misiniz? Cumhur Frankfurt'un sahibi muhalefetten olsa böyle mi davranırdınız?
Şeyhin istismar ettiği çocuğu döven kadın müritlere hapis cezası. Fatih Nurullah diye bilinen Şeyh Eyüp Fatih Şaban'ın istismar ettiği on bir yaşındaki Y A ile babaannesi M A ve halası A C beş Temmuz iki bin yirmi bir'de Çorum Sungurlu'da parkta dolaşırken dört kadın müridin saldırısına uğradı. Saldırgan E Ş babaanneyi tutarak "Utanmazlar, şeyhimize yaptıklarınızdan memnun musunuz? Sungurlu'yu size dar edeceğiz, sizi yaşatmayacağız, bunları yanınıza koymayacağız" diye bağırdı ve kadının yüzüne tükürdü. Daha sonra dört mürit "Siz bizi öldürmezseniz biz sizi öldüreceğiz" diyerek Y A ile babaannesine ve halasına saldırdı. Bunun üzerine Sungurlu Asliye Ceza Mahkemesi'nde basit yaralama ve birden çok kişiyle tehdit suçlarından dava açıldı. Küçük Y A duruşmada şunları anlattı. Babaannem ve halamla Kent Park'ta geziyorduk. Ben bisikletle dolaştığım sırada bir kadının babaanneme tükürdüğünü gördüm. Kadının yanında üç kişi vardı. Hepsi babaannem ve halama hakaret edip tehditte bulunuyor ve vuruyordu. Bana da vurdular. E A boğazımı sıktı. O sırada sizi yaşatmayacağız, öldüreceğiz diyorlardı. Bizi yere yatırdılar. Etrafta bulunanlar ayırdı. Bu dava on dört Nisan'da karara bağlandı. Dört kadın müride Y A'yı, babaanneyi ve halayı yaralamak suçundan sekiz bin T L para cezası verildi. Üç cezada hükmün açıklanması ertelendi. Ayrıca dört kadın tehdit suçundan iki yıl bir ay hapse çarptırıldı. İsmail Saymaz.